Bir evde herkesin bildiği ama kimsenin dokunmadığı bir eşya varsa, sizce o eşya bir hatıra mıdır, yoksa bir sınır mı? Peki ya o sınıra biri bilmeden oturursa? Evin balkonunda duran sandalye eskiden beri oradaydı. Ahşaptı. Kolları aşınmış, oturma yeri hafif çökmüştü. Ama temizdi. Her sabah silinir, her akşam yerine çekilirdi. Ve kimse, ama kimse o sandalyeye oturmazdı. Meral, 67 yaşındaydı. Saçları artık tamamen beyazlamıştı ama gözleri hala canlıydı. Hayatın içinden geçmiş, çok şey görmüş, çok şeye susmuş bir kadındı. Kocasını 7 yıl önce kaybetmişti. Ondan sonra balkon, onun dünyası olmuştu. Her sabah, gün doğmadan önce balkona çıkar, o sandalyeye oturur, çayını içerdi. Kimseyle konuşmazdı. Ama her şeyi düşünürdü. Kızı Aslı, şehirde yaşıyordu. Yoğun bir iş temposu, bitmeyen toplantılar. Eşi Cem, 45 yaşında, mimardı. Sessiz, dikkatli, duygularını saklamayı bilen bir adamdı. Aslı birkaç aylığına yurt dışına çıkmak zorunda kalınca Cem'i annesinin yanına gönderdi. "Annem yalnız kalmasın," demişti. "Zaten pek konuşmaz ama biri evde olsun." Cem ilk gün balkonu fark etti. Ama sandalyeye bakıp geçmedi. Dikkatini çekmişti. "Bu sandalye," dedi bir akşam, "hep burada mı durur?" Meral başını çevirmeden cevap verdi. "Evet, güzelmiş. Eskidir." Konuşma orada bitti. Ama Cem, o sandalyeyi aklından çıkaramadı. Üçüncü günün akşamıydı. Meral erkenden yatmıştı. Cem salonda çalışıyordu. Bilgisayarını kapattığında saat gece yarısını geçmişti. Biraz hava almak için balkona çıktı. Serinlik vardı. Sokak lambası yanıyordu. Ve sandalye boştu. Cem tereddüt etti. "Oturmamalıyım," dedi içinden. Ama nedenini bilmiyordu. Sonra yavaşça oturdu. Sandalye hafifçe gıcırdadı. O anda arkasından bir ses geldi. "Orası." Cem irkildi. Meral kapıda durmuştu. "Özür dilerim," dedi Cem hemen ayağa kalkarak. "Bilmeden." Meral birkaç saniye sustu. Gözleri sandalyedeydi. "Kimse oturmaz," dedi sakin ama net bir sesle. "Bilmiyordum," dedi Cem. "Bir daha olmaz." Meral balkona çıktı. Sandalyeyi eliyle düzeltti. "Bilmemen normal," dedi. "Ama artık biliyorsun." Cem başını salladı. "Evet." Ama o gece Meral uyuyamadı. Çünkü ilk kez biri o sandalyeye oturmuştu. Ertesi sabah Cem erkenden kalktı. Balkona çıkmadı. Ama Meral'i izledi. Kadın sandalyeye oturdu. Çayını aldı. Uzun uzun sokağa baktı. Cem içinden geçirdi. Bu sandalye onunla birlikte nefes alıyor.
Bu düşünce onu şaşırttı. Öğleden sonra Meral balkonda otururken Cem dışarı çıktı. Elinde iki çay bardağı vardı. "İsterseniz," dedi çekinerek, "diğer sandalyeyi getireyim." Meral ilk kez ona baktı. Diğer sandalye yok. "Peki neden?" diye sordu Cem, hemen pişman olarak. Meral gülümsedi. Bu gülümseme acı değildi ama derindi. "Çünkü burası," dedi, "benim konuşmadığım yer." Cem anlamadı ama sormadı. "O zaman ben ayakta durayım," dedi. Meral başını iki yana salladı. "Ayakta durma. İnsan ayakta durunca acele eder. Burada aceleye gerek yok." Sonra hiç beklenmedik bir şey yaptı. Sandalyeden kalktı. "Bugün sen otur," dedi. Cem şaşkınlıkla baktı. "Ama dün oturdun zaten," dedi Meral. "Bugün izinli." Bu bir şakaydı. Ama altı doluydu. Cem yavaşça oturdu. Meral ise balkonun demirine yaslandı. "Bu sandalye kocamındı," dedi birden. "Ölmeden önce hep burada otururdu. Ben de karşısında dururdum. Konuşmazdık. Ama birlikte susardık." Cem'in boğazı düğümlendi. Sonra, diye devam etti Meral, "O gidince sandalye kaldı. Ben oturmaya başladım. Çünkü bazı yerler boş kalmamalı." Cem başını eğdi. "Anlıyorum," dedi. Meral ona baktı. "Hayır," dedi yumuşak ama kesin bir sesle. "Anlamıyorsun. Ama hissediyorsun. O yeter." Bu cümle aralarında görünmez bir kapı açtı. Akşam Cem odasına çekildiğinde düşündü. Ben bu sandalyeye sadece oturmadım. Birinin hayatına yanlışlıkla girdim. Meral ise balkonda tek başına oturdu. Ama ilk kez yalnız hissetmedi ve içinden geçirdi. Demek ki bazı sandalyeler yıllar sonra bile yeni bir hikaye başlatabiliyor. Hiçbir eşyanın bir ismi fısıldadığını hissettiniz mi? Bazı yerler vardır, rüzgar estiğinde geçmişi de beraberinde getirir. Peki ya geçmiş, bugünün tam ortasına oturursa? O sabah Meral balkona her zamankinden daha geç çıktı. Çayını koydu ama içmedi. Gözleri sokağın aşağısındaydı. Sanki birini bekler gibi. Cem mutfakta duruyordu. Balkona bakmamak için kendini zorladı. Ama sandalyenin orada olduğunu biliyordu. Boştu. "Bugün hava serin," dedi Cem, sessizliği doldurmak ister gibi. "Serinlik iyidir," dedi Meral. "İnsanı diri tutar." Cem iki bardak çay daha aldı. "Birlikte içebilir miyiz?" diye sordu, sesini alçaltarak. Meral bir an durdu. Sonra sandalyeye işaret etti. "Otur." Bu kelime izin gibiydi.
Ama aynı zamanda sorumluluktu. Cem oturdu. Meral balkon demirine yaslandı. İkisi de konuşmadı. Rüzgar yaprakları savurdu. Ve Meral birden konuştu. Adı Hasan'dı, dedi. Cem irkildi. Kim? Sandalyenin ilk sahibi. Meral'in sesi sakindi ama derindi. Kocamdan önce. Cümle havada asılı kaldı. Cem nefesini tuttu. Anlıyorum, dedi yavaşça. Hayır, dedi Meral, henüz anlamıyorsun. Bir süre sustu. Sonra devam etti. Hasan'la evlenmedim. Evlenemedim. Babam izin vermedi. Fakirdi, dedi. Evi yoktu. Sonra, diye sordu Cem, istemeden. Sonra ben başkasıyla evlendim, dedi Meral. O sandalye balkona geldi. Hasan gitti. Cem sandalyenin koluna dokundu. Aşınmıştı ama sıcak. Hiç pişman oldunuz mu? Diye sordu. Meral ona baktı. İnsan pişman olmaz, dedi. Sadece bazı isimleri içinden hiç atamaz. Öğleden sonra kapı çaldı. Komşu kadın Safiye gelmişti. Elinde poğaça vardı. Meral abla, dedi içeri girerken, balkonda yine mis gibi oturuyordun. Safiye'nin gözü Cem'e kaydı. Sonra sandalyeye. Anadolu Ajansı, dedi gülerek, ilk defa birini orada görüyorum. Meral'in yüzü gerildi. Bugün misafirim var, dedi kısa bir sesle. Safiye kaşlarını kaldırdı. Genelde kimseye vermezsin o yeri. Bu cümle, küçük ama keskin bir bıçak gibiydi. Cem ayağa kalktı. Ben kalkayım, dedi hemen. Gerek yok, dedi Meral, bu kez sertçe. Otur. Safiye gülümsedi. Ama gözlerinde merak vardı. Ey ey ey, dedi, zaman değişiyor demek. Meral cevap vermedi. Cem sustu. Ama o günden sonra sandalye artık yalnız değildi. Akşam Cem odasına çekildiğinde telefonuna baktı. Aslı'dan mesaj vardı. Anne nasıl? Balkonda oturuyor mu hala? Cem yazdı. Evet. Ama artık yalnız değil. Mesajı gönderdikten sonra pişman oldu. Ama geri alamadı. Ertesi gün Meral erkenden balkona çıktı. Cem, mutfaktan onu izledi. Bugün sen gelmeden oturdum, dedi Meral, fark ettiğini belli ederek. Biliyorum, dedi Cem. O sandalye sizi beklemez. Meral gülümsedi. Doğru. Sonra Cem'e baktı. Ama bazı insanlar bekler. Bu cümle Cem'in içine dokundu. Siz beklediniz mi? Diye sordu. Çok, dedi Meral. Ama beklemek her zaman kavuşmak demek değil. Cem bir an durdu. Ben de bir şey bekliyorum, dedi. Neyi? Ne olduğunu bilmediğim bir şeyi. Meral sandalyeye oturdu. O zaman yanlış yerde arıyorsun, dedi. Beklemek insanı yorar.
Sonra ayağa kalktı. Cem'e yer açtı. "Bugün yine sen otur," dedi. "Ben ayakta iyiyim." Bu bir değişimdi. Küçük ama anlamlı. Akşamüstü Meral sandalyeyi içeri taşıdı. Cem şaşkınlıkla baktı. "Neden?" "Bazen bir şeyi yerinden almak gerekir," dedi Meral. Ne olduğunu anlamak için. Sandalye salonda duruyordu artık. Görünür. Kaçınılmaz. Cem içinden geçirdi. Bu sandalye artık bir eşya değil. Bir soru. Meral ise ilk kez düşündü. Belki de bazı yerler bir kişiye ait değildir. Sadece zamanı gelince paylaşılır. Ve rüzgar balkonu boş bırakıp salona doldu. Hiç tam yerini bulmuş bir sessizliğin bir kapı sesiyle dağıldığını yaşadınız mı? Bazı evler vardır. Misafir gelince değil, birinin dönmesiyle değişir. Peki ya dönen kişi her şeyi eski yerine koymak isterse? Kapı öğleden sonra çaldı. Beklenmedik bir saatte. Meral balkondan içeri yöneldi. Cem salondan kapıya doğru yürüdü. Kapıyı açtığında Aslı karşısındaydı. "Anne, kızım." Sarılmaları kısa sürdü. Aslı içeri girerken etrafına baktı. Gözleri salona takıldı ve sandalyeyi gördü. "Bu," dedi, duraksayarak, "neden burada?" Meral bir an sustu. Cem araya girmedi. "Balkon rüzgar alıyor," dedi Meral sakinlikle. "İçeri aldım." Aslı başını salladı ama ikna olmadı. "Anladım," dedi. "Geçicidir. Geçici." Bu kelime sandalyenin ahşabına çarpıp geri döndü sanki. Akşam yemeğinde üçü bir aradaydı. Masada çorba vardı. Konuşma azdı. Aslı annesine baktı. "İyi misin?" diye sordu. "İyiyim," dedi Meral. "Sessizim sadece." Aslı Cem'e döndü. "Annem balkonda hala oturuyor mu?" "Evet," dedi Cem. "Ama bazen salonda da." Aslı'nın kaşları çatıldı. O sandalye babamındı," dedi. "Annem kimseyi oturtmazdı." Meral kaşığını bıraktı. "Artık oturabiliyor," dedi. "Zaman değişti." "Zaman değişir ama sınırlar değişmez," dedi Aslı. Bu cümle havada asılı kaldı. Cem sandalyeye baktı. Meral kızına. "Sınırlar," dedi Meral, "bazen insanın kendisine koyduğu şeylerdir." Aslı cevap vermedi. Ama gözleri doldu. Gece olduğunda Aslı odasına çekildi. Cem salonda kaldı. Meral balkona çıktı. Cem tereddüt etti. Sonra arkasından gitti. "Rahatsız etmek istemem," dedi. "Etmiyorsun," dedi Meral. "Ama ayakta durma." Cem demire yaslandı. Sandalyeye oturmadı. "Aslı üzgün," dedi Cem. "Biliyorum," dedi Meral. "Ama o her zaman üzgün. Kendine bile itiraf etmez." O sandalye, diye başladı Cem. "Evet," dedi Meral.
O sandalye. Bir süre sustular. Sonra Meral konuştu. Hasan'ı sana anlattım ya. Evet. Aslı bilmiyor, dedi Meral. Bilmesini de istemedim. Cem şaşırdı. Neden? Çünkü bazı aşklar yaşanmadığı için temiz kalır. Cem başını eğdi. Siz onu hala seviyor musunuz? Diye sordu, çekinerek. Meral gülümsedi. Sevmek değil bu, dedi. Hatırlamak. Sonra derin bir nefes aldı. Hasan geçen yıl öldü. Cem'in kalbi sıkıştı. Başınız sağ olsun. Sağ olsun, dedi Meral. Ama ben o gün ağlamadım. Çünkü o sandalyeye baktım. Ve düşündüm, bazı insanlar hayatımızda yer tutar. Ama hiç oturmaz. Cem sandalyeye baktı. Peki ya şimdi? Şimdi, dedi Meral, yerini değiştiriyorum. Ertesi sabah Aslı erkenden balkona çıktı. Sandalyeyi orada görmedi. Salona girdi. Sandalyeyi pencerenin yanına koymuştu Meral. Güneş alıyordu. Anne, dedi Aslı, bunu neden buraya aldın? Meral çay dolduruyordu. Çünkü bazı şeyler gizli kalmamalı, dedi. Görünür olmalı. Ne gibi? Geçmiş, dedi Meral. Ve bugünün sınırları. Aslı Cem'e baktı. Bu sandalyeye oturdun mu? Diye sordu. Cem dürüsttü. Evet, dedi. Aslı'nın yüzü gerildi. Neden? Cem durdu. Çünkü izin verildi, dedi. Ama yerini bilerek. Meral araya girdi. Kızım, dedi. Bu evde kimse kimsenin yerine geçmedi. Kimse kimsenin alanını almadı. Aslı gözlerini annesinden ayırmadı. Emin misin? Meral yavaşça sandalyeye oturdu. Sonra kalktı. Cem'e baktı. Bazen bir sandalyeye oturmak, dedi, birini anlamaya çalışmaktır. Hepsi bu. Aslı sustu. Akşamüstü Aslı dışarı çıktı. Cem ve Meral yalnız kaldı. Zor oldu, dedi Cem. Evet, dedi Meral. Ama gerekliydi. Cem sandalyeye yaklaştı. Durdu. Artık oturmam, dedi. Biliyorum, dedi Meral. Artık gerek yok. Bu cümle, bir kapının kapandığını değil, doğru yerde durulduğunu anlatıyordu. Ve Meral ilk kez düşündü. Bazı sandalyeler sadece oturmak için değildir. Bazıları konuşmayı bitirmek içindir. Bir eşyayı yerinden kaldırmak mı daha zordur, yoksa ona artık gerek olmadığını kabul etmek mi? Hayat bazen bizi, sevgiyle ama sessizce, doğru yerde durmaya çağırır. Peki insan, doğru yerde durduğunu nasıl anlar? Sabah güneşi pencereye vurduğunda Meral uyanıktı. Geceden beri düşünüyordu. Sandalye salondaydı. Güneşi alıyordu. Ahşabın üstünde ışık gezinirken, sanki yıllarda gezinmişti. Meral kalktı, sandalyeye yaklaştı. Elini koluna koydu.
Artık tamam, dedi fısıltıyla. Mutfaktan sesler geldi. Cem kahvaltıyı hazırlıyordu. Aslı da uyanmıştı. Koridordan geçerken salona baktı. Sandalyeyi gördü. Durdu. Anne, dedi. Bugün erkencisin. Evet, dedi Meral. Günün işi var. Aslı, sandalyeye bakıp annesine döndü. Ne yapacaksın? Yerine koyacağım, dedi Meral. Balkona mı? Hayır, dedi Meral. Bir yere. Cem kapıda belirdi. Yardım edeyim mi? Gerek yok, dedi Meral yumuşakça. Ama gel. Üçü birlikte balkona çıktılar. Hava sakindi. Rüzgar hafifti. Meral sandalyeyi balkonun köşesine götürdü. Ama koymadı. Balkonun diğer ucunda küçük bir sehpa vardı. Meral sandalyeyi sehpaya yasladı. Orası değil, dedi Aslı, şaşkın. Biliyorum, dedi Meral. O yüzden koymadım. Sonra balkondan içeri döndü. Evin arka kapısından bahçeye çıktılar. Bahçenin köşesinde yaşlı bir zeytin ağacı vardı. Altı boştu. Meral sandalyeyi ağacın altına koydu. Burada duracak, dedi. Cem şaşırdı. Neden? Meral ağaca baktı. Çünkü bu sandalye artık hatırlamak için değil, dedi. Dinlenmek için. Aslı gözlerini sildi. Baba burada oturmazdı, dedi. Hayır, dedi Meral. Ama ben oturacağım. Ara sıra. Bu cümle, geçmişle barışmanın cümlesiydi. Öğleye doğru Cem valizini hazırladı. Aslı şehirde kalacaktı, işleri uzamıştı. Cem'in dönmesi gerekiyordu. Meral bunu biliyordu. Ve bu kez kalbinde bir sıkışma yoktu. Kapının önünde durdular. Cem anahtarları uzattı. Bırakayım mı? Gerek yok, dedi Meral. Artık kilitlenmesi gereken bir şey yok. Cem durdu. Meral anne, dedi. Ben burada kaldığım sürede. Cümlesi yarım kaldı. Meral başını salladı. Biliyorum, dedi. Kimse kimsenin yerini almadı. Kimse kimseyi yanlış anlamadı. Cem derin bir nefes aldı. O sandalyeye oturmak bir hataydı, dedi Meral, ama bir saygısızlık değildi. Aslı annesine baktı. Bunu gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Evet, dedi Meral. Çünkü sınırlar, yasaklarla değil, niyetle korunur. Cem başını eğdi. Siz iyi bir insansınız, dedi. Sen de, dedi Meral. O yüzden doğru yerde durmayı bildin. Bir an sustular. Sarılmadılar. El sıkışmadılar. Ama gözler gerekeni söyledi. Cem gittikten sonra Meral bahçeye çıktı. Zeytin ağacının altındaki sandalyeye oturdu. Çayını aldı. Güneş, yaprakların arasından süzülüyordu. Bir süre sonra Aslı yanına geldi. Yanına oturabilir miyim? Elbette, dedi Meral. Aslı yere oturdu. Anne, dedi. Korktum. Biliyorum, dedi Meral.
Ama korku bazen sevgiden gelir. Aslı başını annesinin dizine yasladı. Onu seviyor muydun? Hayır, dedi Meral netlikle. Onu saydım. Aslı gülümsedi. Bu daha zor bir şey, dedi. Meral sandalyenin kolunu okşadı. Bazı sandalyeler vardır, dedi. Kimseye ait değildir. Sadece doğru zamanda doğru kişiye yer gösterir. Aslı ayağa kalktı. Ben çay daha koyayım, dedi. Meral tek başına kaldı. Sandalyede. Ve düşündü. Hayatımda ilk kez bir şeyin yerini bilerek oturdum. Rüzgar hafifçe esti. Zeytin yaprakları hışırdadı. Meral gülümsedi. Çünkü artık balkon boş değildi. Ve sandalye nihayet doğru yerdeydi.